Adana Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara kuraklık nedeniyle suyun tasarruflu kullanılması için uyarılarda bulundu. Kozan Barajı'nda geçmiş yıllarda %50 üzeri seviyelerde olan baraj doluluk oranı sıcaklıklara bağlı olarak buharlaşmanın yoğun olması ile %33,3 seviyelere kadar düştü.
Son zamanlarda tüm Türkiye'de olduğu gibi Kozan'da da hava sıcaklıkları normallerin üzerinde. Biz Kozan'da 50'nin üzerinde sıcaklık gördük. Afrika'dan gelen El Niño sıcaklıkları burayı çok etkiledi. Doğal olarak sulamada kullanılan Kozan Barajı'nı da etkiledi El Niño sıcakları. Özellikle %50 seviyesini görmesi gerekirken barajdaki doluluk oranının %40'ın altına düştüğünü biliyoruz. Bu da tam da sulamanın olduğu bir döneme denk geldi. İnşallah önümüzdeki günler böyle sıcak geçmez. Kozanlı çiftçiler, Adanalı çiftçiler bu kuraklıktan fazla etkilenmezler. Ya çiftçilere önereceğimiz konu şu, özellikle Çukurova'da damlama sulama sistemine geçilmesi gerçekten su israfını önleyecektir. Özellikle narenciye bahçelerinde damlama sulama sistemlerinin kurulması gerekiyor. Bu şekilde tasarruf edilebilir. Vallahi şimdi bizim denizimiz uzak ama bizim Kozan Barajımız var. Biz Kozan Barajı'nın yanına geliyoruz akşamlar, işte bu havalarda. Sıcaklarda zaten burası da çok sıcak oluyor. Akşamlar burada arkadaşlarımızla beraber vakit geçirebiliyoruz. Kozan Barajı bizim için eşsiz bulunmaz bir manzarası var. Gerçekten çok güzel. Tabii su da daha dolu olsa, normalde şu anda bulunduğumuz yerde sular vardı. Çekile çekile su bu kadar kaldı.
Kozan Barajı çevresinde oluşan adacıklar havadan drone görüntülenirken sıcak havadan bunalan vatandaşlar baraj kenarında oluşan adacıklarda aileleriyle birlikte serinledi.